Şehzadeler Ziraat'ın sunduğu Ziraat Mühendisi Mehmet Alkan ile Haftalık Tarım Sohbeti başlıyor. Değerli üretici dostlarımız, haftalık tarım sohbetlerimizin yeni bir bölümünde sizlerle buluşmaktan memnun olduğumu dile getiriyorum. Efendim, bu haftaki haftalık tarım sohbetimizin konusu zeytinde zararlı olan zeytin pamuklu biti hakkında olacaktır. Zeytin pamuklu bitini tanımak adına bir videomuz var. Önce bir tanıyalım, sonra mücadelede tekrar burada buluşalım. Evet üretici dostlar, bilimsel adı Eupleura olivine olan zeytin pamuklu biti biyolojik olarak ergin dönemi, yumurta dönemi ve nimf dönemi olmak üzere üç biyolojik dönem geçirirler. Erginleri iki ila üç milimetre boyunda ve baş büyükçedir. Vücudu küçük bir Ağustos böceğini andırır. Erginde gözler kırmızı renkte ve hortumu gelişmiştir. Kanatlar kirli sarı, karnı ise yeşil renklidir. Yumurtalarının uzunluğu sıfır nokta dört milimetre civarında olup İ şeklinde, en geniş yeri sıfır nokta on dört milimetre genişliğindedir. Yumurtalar ilk bırakıldığında mat, bilahare sonra sarımsı bir renk almaktadırlar. Yumurtadan yaklaşık dört ila altı gün sonra nimf çıkışı gerçekleşir. Zeytin pamuklu bitinin genç nifleri sarı veya açık yeşil renklidir ve küçük bir örümceği andırır. Nifler olgunlaştığında uzar ve iki milimetre boyuna ulaşır. Renkleri yeşilimsi sarı olur. Nimfler çok ince iplikçiklerden meydana gelen balımsı, tatlımsı bir madde salgılarlar. Bu iplikçikler bir pamuk yığını gibi toplanarak kümelenir ve üstlerini örter. Bu pamuksu yapı, pamuklu bitinin doğal düşmanları olan kuşlardan korunmak içindir. Bu sebeple de pamuklu bit adını almışlardır. Pamuklu bitler kışı ergin olarak ağaçların kabuk altlarında, yarık ve çatlaklarda ve hatta sürgün ve koltuklarında geçirirler. Erginler Şubat ayı ortalarından itibaren aktif duruma geçmeye başlarlar.
Güney sahillerinde Mart sonu, Ege'de Nisan ortası, Marmara'da ise Mayıs başı itibariyle çiçek tomurcuklarının oluşmasıyla birlikte yumurtalar tomurcuk saplarına bırakılır. Yumurtalar dört ila altı günde açılarak nimf çıkışı gerçekleşir. Çıkan nimfler yassı görünümdedir. Çıkardıkları tatlımsı pamuk gibi bir madde ile vücutlarını örterler. Bu kendilerini doğal düşmanlardan koruma için yapılan bir doğal yapıdır. Nifler çiçek tomurcuklarının saplarında beslenerek çiçeğin açmasını engeller. Bu sebeple çiçekler açamaz. Çiçeklerde oluşan bu zarar sonucu çiçek salkımlarında meyve tutumu gerçekleşmez ya da çok az sayıda meyve tutumu gelişir. Zeytin pamuklu biti eğer mücadele edilmezse direkt meyve tutumunu düşürdüğü için verime olumsuz etki eden bir zararlıdır.
Evet üretici dostlar, zeytin pamuklu bitini yumurtası, nimfi, larvası, ergini olarak video eşliğinde öğrendik. Şimdi gelelim mücadeleye. Arkadaşlar, zeytin pamuklu bitinde genellikle hata yapmaktayız. Nedir bu hatalar? Birinci hatamız, zeytin pamuklu biti görülmeden efendim ben zeytin pamuklu biti ilacı atıyorum. Böyle bir ilaçlama olmaz. Arkadaşlar, böceklerde temel kural, böcek görülmeden ilaç atılmaz. Koruyucu ilaçlama sadece hastalıklarda atılır. Yani hastalıklarda hastalık gelmeden önce koruyucu olarak ilaç atabilirsiniz. Ancak bütün böcekler için geçerlidir bu. Böcek görülmeden ilaç atılmaz. İkinci hatamız, hemen bahçemizi dolaştık. Bir iki tane ağacımızda zeytin pamuklu biti gördük. Apar topar ilaçlamaya geçiyoruz. Bu da yanlıştır. Çünkü zeytin pamuklu bitinin doğada doğal düşmanları çok aktiftir. Bu sebeple bahçemizde eğer ilk dolaştığımızda zeytin pamuklu biti zararlısı gördüysek önce bekleyeceğiz. on gün süre vereceğiz. Bu on gün süre içerisinde ilk gördüğümüz tarihten sonraki on gün süre içerisinde eğer popülasyon zeytin pamuklu biti çok aşırı artıyorsa, zarar artıyorsa o zaman ilaçlamaya geçeceğiz. Yok aksi halde, yani bu on günlük bekleme süresi içerisinde bir artış yoksa bu demektir ki o bölgede doğal düşmanlar zeytin pamuklu bitini kontrol altında tutuyor demektir. Efendim, üçüncü hatalı yöntemimiz, birinci ilacı attık. Yani on gün süre bekledikten sonra popülasyonda bir artış oldu. İlaçlamayı yaptık. Efendim iki gün sonra e, pamuklu bitler ölmedi veya üç gün sonra sizin verdiğiniz ilaçlar iyi gelmedi herhalde. Pamuklu bitler hala devam ediyorlar. Efendim bu da bir yanlış uygulamadır. Zeytin pamuklu bitine birinci ilacı attıktan sonra ikinci ilacın arası en az on on iki gün olmalıdır.
Çünkü bu süre içerisinde ilaç etkinliğini gösterecek ve zeytin pamuklu biti yoğunluğunda bir azalma gerçekleşecektir. Eğer birinci ilaçlamadan on on iki gün sonra kontrol ettiğinizde yoğunluk, zarar artıyorsa o zaman ikinci ilaçlamayı yapmalısınız. Aksi halde bir artış yoğunluğu yoksa ya da zararda bir artış yoksa ikinci ilacı dahi atmanıza gerek yoktur. Şunu unutmayalım, zeytin pamuklu bitiyle mücadelede önleyici temel kural da budamadır. Eğer budamanızı iyi yaparsanız, zeytin iyi havalanırsa, nemi iyi alırsa, yani nemi iyi havalandırırsak, iyi nemli, nem oluşmazsa zeytin pamuklu biti zaten kendiliğinden bu ağaçlarda bulaşmaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir programımızın daha sonuna geldik. Programımıza hala abone olmayan arkadaşlarımız varsa rica ediyoruz mutlaka abone olsunlar. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bir sonraki değişik videolarımızda, değişik bir haftalık tarım sohbetinde buluşmak üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.